Ey Rabbim, peygamberle baş başa konuşacağınız zaman bu konuşmanızdan önce bir sadaka verin buyuruyorsun. Benim tasadduk edecek hiçbir şeyim yok. Gölgemde beni savunurken canlarını veren çocuklardan başka. Kabul buyur Allah'ım, beni duyur Allah'ım, Sübhan olan Allah'ım, Ya Resulallah, ben Kudüs'üm. Allah'ın dokunulmaz kıldığı üç hareminden biriyim. Yeryüzünün süslerinden bir süsüm, kalbinde Mescid-i Aksa'yı taşıyan. Sokaklarında peygamberlerin yürüdüğü, Güldüğü ama hep öldürüldüğü şehir. Bu yüzden uzundur yasım. İniltilerini duyduğun, derdini dinlediğin o kütük misali beni de duy, beni de dinle. Bugün hem garip hem de mahpusum. Ebadan döndüğün günkü gibi öksüz, saifte. Taşlandığın günkü gibi sahipsiz, Ebu Talip mahallesindeki gibi yalnız, Tepeden tırnağa pusum, Ben Kudüs'üm. Mekke-i Mükerreme'nin kardeşi, O zemzemle, Umman bense kan dolu bir tasım. O şehirlerin anası, Bense şehirlerin mazlumuyum. O sevinç gözyaşlarından deniz, ben acılardan bir nehirim. O ayaklar altında kalmasın diye bir İsra gecesinde şeref verdiğim fakirim. Başım üstüne dedim, başımla beraber dedim. Sen göklere yükselirken başını ayaklarının altına koyan şehirim. Her şehir senden bir teberrük isim aldı. Bana da hüznün kaldığı gece. Yüzünde Ebu Talib'in, Hatice'nin hüznü vardı. Yüzünde her hüznü unutturacak, yüzünde hüznü gördüm. Sen hüznün peygamberi, ben de hüznün şehri oldum. Gündüzlerim ölüm koktu, gecelerim sen. Zeynep'i, Ümmü Gülsüm'ü, Rukiye'yi, toprağa verdiğin gibi kaç kız çocuğunu bağrıma bastım bir bilsen Bildirsin azim olan Allah, sübhan olan Allah Ben Kudüs'üm, kubbelerinde feryatlar yankılanan Ağıtları saklayıp seher vaktine onlardan irili ufaklı kefenler ördüm Ve ben iki Fatih gördüm İlki Ömer idi, yürüyerek girdi kapımdan hem şehrime hem kalbime girdi. Yine sen koktu sabahlarım, akşamlarım, uzun sürmedi rüyalarım. Sevincim yarım kaldı, düşlerim yarım. Yine gelir diye beklerken Ömer'i, ikinci Fatih'i gördüm kapımda. Adı Selahaddin Eyyubi'ydi. O nasıl bir oğul öyle? Adalet ve merhamet İnsan suretindeydi Ve bir muhafız gördüm Eba Eyyubel Ensar'ın şehrinden